Birader vallahi Ayten Hanım'ın ellerine sağlık. Çok güzel yapmıştı patates kızartmasını. Bugünkü sahurda yediğimiz yemekler de çok güzeldi. Aynen fakir. Ve 3 tane pide kalmış ya fakir, onu da bitirelim hemen. Ben tokum birader. Sen ye. Tamam ben yiyeceğim. Şöyle. Fakir. Karnım patlayacak. Al şunu da sen ye kardeşim. Be, bir de hava buz gibi fakir. Birader ama genellikle terasta hava sıcak olurdu. Niye böyle oldu şimdi? O fakir çünkü o sabah olduğu için, şimdi akşam olduğu için buz gibi. Hadi gel eve, dondum dondum. Hadi gel yatalım. Tamam birader, şu son ekmeği de bitir, vallahi ben yiyemem. Tamam yemeye çalışacağım. Fakir suyunu içtin mi? İçtim birader. Şimdi niyet et. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Tamamdır birader. Niyetimizi de ettik, suyumuzu da içtik. Hadi gidip yatalım. Sen namaz kılmayacak mısın? Kılacağım fakir. Tamam o zaman. Gel içeri gidelim. Tamam gel arkamdan. Gel fakir, geliyor musun? Geliyorum. Birader bekle, geliyorum. Hı. Tamamdır birader, geldim. Hadi fakir sen git yat, ben de zaten ezan okununca iş yapacağım. Ne yapacaktın? Bu arada ezan saat kaçta okunuyor? Fakir saat tam 4'te okunacak. O zaman kadar istersen birkaç tane bardak daha su iç, bir şeyler atıştır. Hı, tamam birader de biz saat 2'de kalktık. Daha çok var. Doğru söylüyorsun fakir, aslında daha çok var. Ama neyse ben o zaman daha çok var. Yatacağım. Yatacak mısın? Evet. Ezan okununca da kalkacağım. Çünkü fakir biz bugün sahura çok erken kalktık. Saat 4'te ezan okunacak ve şu anda saat 2:30 yani. Saat 2'de kalkmak ne demek? Doğru söylüyorsun birader ama sen uyandın. Çünkü fakir ben yeniden yatacaktım, sonra vazgeçtim dedim. Şimdi belki uyanamam. O yüzden bir şey olmaz, bugünlük de erken yaparım dedim. Neyse hadi git yat. Tamam birader, yatıyorum. Senin babanla annen niye sahura kalkmıyor? Onlar oruç da tutuyorlar, sahura kalkmıyorlar. Onlar yatmadan böyle bir şeyler atıştırıyorlar, sularını falan içiyorlar da bence hiç iyi değil ya. Acıkma riskin daha fazla. Ne güzel böyle sahur güzel yani. Aynen, neyse hadi iyi geceler.
Öf, bugün de çok sahura kalktık. O yüzden şey yapacağız. Birader yani biraz yat, ne diyorum ya ben. Neyse arkadaşlar, ben yatacağım. Arkadaşlar bu lambalar açık yatıyorum. Neden lamba açık yatıyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, ben korkuyorum. En son Dabbe filmi izledikten sonra etkisi altında kaldım. Bu arada arkadaşlar, Dead adamın oğlu Arda da şu anda görmüş olduğunuz gibi burada yatıyor. Nedeni de arkadaşlar onun yatağına küçük kardeşi su dökmüş. O yüzden arkadaşlar o burada yatacak. Ben de burada yatacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yatıyor. Onu uyandırmayayım. Neyse ben de yatayım. Fakir abi. Ha, uyandı. Fakir abi saat kaç? Saat mi? Daha gece 2:30. Tamam, ben kendi yatağımda yatacağım. Kurumuştur. Evet kurumuştur. Git kendi yatağında yat. Hadi iyi geceler. Neyse. Ben de şöyle yatayım. Of. Yatamıyorum ya. Hiç uykum gelmiyor. Dead adam şimdi yattı. Evde herkes yattı. Sadece ben yatamıyorum abi. Yat yat. Yatamıyorum ya. Hiç uykum gelmiyor. Ne yapacağım? Keşke Dead adam yatmasaydı. Saat 4'e kadar beraber otururduk ne güzel. Ama Dead adam dedi ki yok yatacağım. Saat 4'te kalkarım. Namazımı kılarım. Yeniden yatarım. Yani bir insan bu kadar da uykuyu sevmez ya. Lafa gelince de evde en az uyuyan o oluyor. Belli de oluyor yani. Neyse kumanda şurada. Al. Aç televizyonu. Televizyonlarda da full sahur programları vardır. Hiç açmama gerek yok. Kumandayı koyayım yerine. Canım çok sıkılıyor. Lan? O ses neydi lan? Hey, arkadaşlar yoksa Herobrine mi geldi? Düşmanlarımız mı geldi? Alev adam mı geldi? Bizi öldürmeye mi geldiler? Çok korkuyorum. O sesler de ne? Yürüme sesleri. Allah, o sesler ne Allah? Allah. Kim var orada? Fakir kardeşim benim, Allah belanı versin. Birader ne yapıyorsun? Yatmadın mı sen? Fakir döndüm döndüm yatamadım. Ben de öyle oldum biliyor musun? Ben de yatamadım. Ne yapacağız? Fakir bugün sabahlayalım mı? Yok birader ya. Neden? Sabahlarsak zaman çok yavaş geçer. O yüzden iftara daha çok olur yani, anladın mı? Fakir o zaman gel bir şeyler atıştıralım, sohbet edelim, bir şeyler yapalım fakir. Tamam birader.
Mesela fakir. Bende hurma var. Gel hurma yiyelim. Tamam birader ver. Birader tadı çok güzelmiş. Aynen fakir. Bende iki tane, ay bir tane paket var. Şunun paketin hepsini bitirelim mi? Evet birader bitirelim bence. Birader bir tane daha ver. Fakir paket bitti. Oha. Fakir sen daha fazla yedin yani kardeşim. Birader ne yapacağız? Bilmiyorum fakir, biraz sohbet edelim. Tamam birader gel sohbet edelim. Fakir acaba saat kaç olmuştur kardeşim? Uzun zamandır sohbet ediyoruz, kaç dakikadır. Aynen. Bakayım şu saate. Fakir saat 4'e bir dakika var. Birazdan ezan okunur. Benim hiç uykum gelmiyor. Bence sabahlayalım. Birader yok ya bak. Şu anda bak biz hurma yedik ama sonra oruç olduğumuz için bir şey yemeyiz. O yüzden saat böyle 6 gibi falan acıkırız bence. O yüzden bence sen git şimdi namazını kıl, yatalım zaten. Benim de uykum geldi de ben çok korkuyorum. Neden? Herobrine filan onların hepsi bizim düşmanlarımız. Fakir onlar bu Ramazan ayında yani bir aydır bize hiç bulaşmıyorlar ya. Bugün mü gelecekler? Birader onlar öyle zaten. Uzun bir zaman bulaşmıyorlar. Sonra yeniden geliyorlar. Korkuyorum. Gelsen benimle yat. Tamam fakir. Bekle ben namazımı kılayım, ezan okunsun. Birader namazın bitti mi? Bitti fakir. Hadi gel yatalım. Tamam yatalım birader. Ben bugünlük seninle yatacağım. Tamam birader yat. Zaten söylemiştin namazını kılmadan önce. Ezan da okundu artık su da falan da içemeyiz. Oruca başladık. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Baştan söyleyelim değil mi? Çünkü hurma yedik ya, sayılmaz. Aynen doğru söylüyorsun. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Hadi fakir yat. Fakir. Birader saat kaç ya? Gene mi yatamadık? Bakayım fakir dışarıya. Yo fakir sabah olmuş. Yatmışız işte fakir düzgünce. İyi birader. Bekle fakir. Oh mis gibi hava. Fakir bekle, ben arkadaşlara bir şey göstereceğim. Ne göstereceksin? Arkadaşlar size ufak bir duyuru yapacağım. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar bunları yapın. Arkadaşlar bu arada yakında şehrimi Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım aşağıdan videoyu beğenin. Kanalımıza da abone olun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben eve dönüyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım şöyle döneyim. Tamam. Fakir. Ne yapalım kardeşim? Bilmiyorum ben. Telefona bakalım. Aynen kardeşim, telefona bakalım. Neyse arkadaşlar, bay bay.